Selamlar arkadaşlar. Bugün Fortnite'da 4.3 nasıl yapılır bunu göstereceğim. Biliyorsunuz 11. sezonun gelişiyle beraber arkadaşlar siz de benden 4.3 videosu bekliyordunuz ve bunu sonunda çektim. Ama yorumlara işte neden yapmayı göstermedim vesaire bunu yazmışsınız. Ben de dedim hani bu videoyu çekeyim, birisi bir daha 4.3 nasıl yapılır diye sorduğunda ona bu videoyu atarım diye. İşte bilmeyenler varsa da gelip bu videodan bakabilir 4.3 nasıl yapılır diye. Zaten biliyorsunuz 11. sezonun gelişiyle 4.3 geri döndü. Yani artık böyle yanlardan falan kısalmıyor 4.3 yaptığınızda. Böylece işte FPS'iniz artıyor, görüş açınız daralmıyor, çok daha büyük bir alanı görebiliyorsunuz. Pinginiz düşüyor vesaire. Çok daha rahat oyunu oynayabiliyorsunuz. Ben de bugün sizlere bunu göstereceğim. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Artık oynamak isteyenleriniz varsa 4.3 yapıp oynayabilir. Hatta bilmiyorsanız da profesyonel oyuncuların çoğu da zaten Fortnite'ın 11. sezonunun gelişiyle beraber zaten 4.3 oynamaya geçmeye başladı. Ama turnuvalarda falan işte 1920 1080 zorunluluğu var. O yüzden turnuvalarda falan 4-3 oynayamıyorlar. O ayrı bir konu. Oraya girmeyelim hiç. Şimdi dediğim gibi buna geçeceğim. Ama geçmeden önce arkadaşlar lütfen videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Yeniyseniz de kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz ve bildiğiniz üzere Cadılar Bayramı yaklaşıyor. Şu anda zaten birkaç gün içinde gelecek ki zaten Cadılar Bayramı güncellemesi geldi. Cadılar Bayramı güncellemesi geldi. İşte etkinlik falan olacak. Onlar işte anladınız siz. Hani markete gelecek kostümleri alırken desteklemek isterseniz xpeaw kodunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar diyeceklerim. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Şöyle arkadaşlar, ilk olarak 4.3 yapmak için oyun dosyalarına girmemiz gerekiyor. Onu da şöyle yapıyoruz. Çalıştırı açıyorsunuz. Windows artı R tuşuyla çalıştırı kısa yolu açtım ben şöyle buraya yüzde local appdata yüzde yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yüzde local appdata yüzde, sonra tamama basıyorsunuz. Böyle bir yer açılıyor karşınıza. Sol tıklıyorsunuz buradaki herhangi bir yere ve Fortnite'a tıklıyorsunuz. Bu arada yeni sıvı soğutucuyu sonunda aldım. Şu anda çok fazla <laughs> ses çıkıyor. O yüzden videoya sesi geliyorsa kusura bakmayın. Bir videodan önce dinledim ama anlayamıyorum. Çünkü buradan da ses geliyor. Dediğim gibi sesi geliyorsa kusura bakmayın. Fortnite Game'e tıklıyoruz arkadaşlar buradan. Save'e tıklıyoruz buradan. Sonra Config'e tıklıyoruz. Windows Client'a tıklıyoruz. Buradan da gördüğünüz gibi Game User Settings dosyasını buluyoruz arkadaşlar. Burada bu dosyaya sağ tıklayacağız. Sonra özellikler diyeceğiz. Burada ilk olarak salt okunur işaretliyse bunu kaldırıyoruz. Tamam'a basıyoruz. Sonrasında bu dosyayı açıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Resolution Size X ve Y var. Bu bizim çözünürlük dosyalarımız. Benim bilgisayarım 1920'ye 1080 desteklediği için şu anda burada bu çözünürlük girili. Eğer sizin bilgisayarınız hani 1366'ya 768 ya da 1280'e 720 falan o tarzda çözünürlükler destekliyorsa sizde de o yazacaktır. Şimdi Benim gibi 1920'ye 1080 oynayanlar için bir sürü 4.3 çözünürlüğü var. Zaten internetten araştırırsanız da bir sürü bulabilirsiniz ama benim size tavsiye ettiğim 1656'ya 1080 arkadaşlar. Bu çözünürlüğü yaptığınızda gerçekten hiç görüş açınız daralmıyor. FPS'iniz artıyor, editleriniz hızlanıyor, pinginiz düşüyor falan. Bayağı iyi bir çözünürlük. Bunu isterseniz yapabilirsiniz. Ben de şimdi bunu göstereceğim. Bunu buraya yapıyorsunuz. X tarafına 1656 yapıyorsunuz. Y'yi 1080 yapıyorsunuz. Sonrasında burada gördüğünüz gibi bir sürü daha bunlardan var. Yani aynı şeyi buna da uyguluyorsunuz. Aynı şey aşağılarda bir yerde de var. Mesela bakın burada da var gördüğünüz gibi Desired Screen Width. Bunu da aynı şekilde 1656'ya 1656'ya 1080 yapıyorsunuz. Sonrasında aşağıda bir tane daha var. O da nerede? Şurada gördüğünüz gibi. Bunu da aynı şekilde 1656'ya 1080 yapıyorsunuz. Sonrasında burada kapatıyorsunuz burayı. Kaydete basıyorsunuz. Ben kaydetmeyeceğim, yapmayacağım için. Sonrasında Game User Settings'ten çıkıp tekrardan salt okunur yapıyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Salt okunur yaptığınızda arkadaşlar bir dosyayı, o dosya bir daha değiştirilemiyor. O yüzden hani salt okunur işaretli olmadığından emin olun değiştirmeden önce. Değiştirdikten sonra da tekrar salt okunur yapın ki oyuna girdiğinizde o değişmesin. Böylece şu anda ne zaman oyuna girersem gireyim 1656'ya 1080 şeklinde açılacak oyunum. Böylece oyununuzu 4.3 yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir de 1366'ya 768 gibi çözünürlüklerde oynayan kardeşlerimiz var. Bunlar için de arkadaşlar kendi X çözünürlüğünüzden daha az bir çözünürlükte oynayabilirsiniz. Yani nasıl? Zaten bir sürü çözünürlük vardı. 1280'e 768 çözünürlüğü vardı. İstiyorsanız işte böyle yapabilirsiniz ya da 768'e 768 çözünürlüğü var. Bunu da ben buldum. Hani 1920'ye 1080'de nasıl 1080'e 1080 yapıyordunuz? Bundan aynı şekilde 768'e 768 yapabilirsiniz. Bunu ben bulmuştum ilk defa. Hatırlarsanız eski zamanlarda kanalı ilk açıldığından beri takip edenler varsa. Ama 1280'e 768 yapmanızı öneririm. Şimdi diyelim 1280'e 768 yapacağız. Onu nasıl yapacağız? Aynı şekilde buralara 1280'e 768'i giriyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Buralara da giriyorsunuz ve kaydediyorsunuz. Yapacağınız şey bu. Az önceki yaptığımız olayın aynısı, sadece çözünürlük farklı olacak. Başka hiçbir şeye gerek yok. Şurada bir tane daha olacak. Bunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık. Bir de aşağıdakini yapacağız. Nerede o? Oo, kaybettim. Neredeydi bu? Şurada.
Buraya da aynı şekilde aynı çözünürlüğü yazıyoruz. Sonrasında buradan kaydediyorsunuz. Ben kaydetmiyorum. Kaydetmeye basıyorum. Siz kaydete basıyorsunuz. Salt okunur yapmayı unutmayın. Dosyayı buradan salt okunur yapıyorsunuz ve yine 4.3 yapabiliyorsunuz bu sayede çözünürlüğü 1920 1080 olmayan kardeşlerimiz için. Bir de son olarak şunu göstereyim. Daha benim ekran kartım AMD olduğu için AMD'den yapmayı da göstereceğim. Nvidia ve Intel'den yapmak için eski videolarıma bakabilirsiniz. Eski 4.3 yapma videolarımda hem Nvidia'dan hem de Intel'den 4.3 yapmayı gösteriyordum. Bu videoda da AMD'den yapmayı göstereceğim. Hani hepsiyle göstermiş olayım. Eğer ekran kartınız Nvidia ya da Intel ise eski videolarımdan da bakabilirsiniz. AMD ise şu anda bu videodan bakabilirsiniz. Ama ondan önce bir şey göstereceğim. Benim FPS'imi nasıl 75'e sabitlediğimi soruyordunuz. Şu şekilde sabitliyorum arkadaşlar. Frame rate limiti buluyorsunuz buradan, gördüğünüz gibi aynı mantık. Bu eğer bir şeye sabitlediyseniz, bir nasıl diyeyim, FPS'e sabitlediyseniz örneğin 60, 120 şöyle olur sizde 60 olur, 120, 144, 240. Ya sabitlediyseniz bu şekilde gözükür. Sabitlemediyseniz unlimited yazar muhtemelen. Burada 60 iken ben 60'a sabitliyordum. 60 iken gelip bunu 75 yaptım. Böylece FPS'im artık 75'e sabitlendi. Yani eğer siz de FPS'inizi böyle oyunda bulunmayan bir şeylere sabitlemek istiyorsanız, örneğin 240 yerine 237'ye sabitleyebilirsiniz. 60 yerine 75'e sabitleyebilirsiniz monitörü 75 Hz olanlar için. Benim de nasıl hani 75'e sabitlediğimi soruyordunuz. Buraya 75 yazıp nokta koyup 6 tane arkadaşlar 0 koyduğunuzda FPS'iniz 75'e sabitleniyor oyunda. Ama bunları yaptıktan sonra uygulamak için dediğim gibi salt okunur işaretlemeyi unutmayın kesinlikle. Bu önemli. Şimdi bir de AMD'den yapmayı göstereyim. O da şöyle, Radeon ayarlarını açıyorsunuz sağ tıklayıp masa üstünden. Tıkladım. Geldi gördüğünüz gibi. Buradan videoya giriyorsunuz. Video muydu? Yok, ekrana giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan özel çözünürlüklere oluştur diyorsunuz. Burada yatay ve dikey çözünürlük var. Aşağıda da yatay zamanlama ekranı ve dikey zamanlama ekranı var arkadaşlar. Buraya yine aynı şekilde 4.3'ümüzü gireceğiz. Örneğin 1656'ya 1080 girdik mesela. Aşağıya da 1656'ya 1080 girdiğinizde ve bunu kaydetmeden önce şöyle unutmayın. Yenileme hızınızı, benim monitörümün hertzi 75 Hz olduğu için 75 olarak giriyorum. Zaten otomatik olarak girmiş. Buradan aynı şekilde girmiş. O yüzden benim girmeme gerek yok. Sizin monitörünüz kaç hertzse onu girin. Onu öğrenmek için de masa üstüne sağ tıklayıp görüntü ayarları dediğinizde, gelişmiş görüntü ayarları derseniz burada yenileme hızı 75 Hz gördüğünüz gibi. Ekran 1 için görüntücü bağdaştırıcı <laughs> özellikleri diyorsunuz buradan. Monitör diyorsunuz. Ekran yenileme sıklığı diyorsunuz. Bakın benim maksimum 75 var, görüyor musunuz? Siz de Maksimum bir süre olabilir, işte 144, 120 falan olabilir. Onu seçiyorsunuz. En çok hangisi varsa, benim en çok 75 olduğu için 75 seçiyorum. Sizde muhtemelen 60'tır ama muhtemelen diyorum. Buraya yenileme hızınız kaçsa onu yazıyorsunuz. Benim 75 olduğu için 75 yazdım. Aşağıya da aynı şeyleri yaptığınızda şu çözünürlüklerde de hiçbir şeyiniz kalmıyor. Bundan sonra bununla işimiz bitiyor. Ama şu anda takıldı program. Aynen. Şöyle kapatayım mı? Tamam, kapatalım burayı. Kaydete bastığınızda arkadaşlar bu 4.3'ünüz olmuş oluyor. O da şöyle olacak. Buraya geldiğinizde gördüğünüz gibi böyle buraya özel çözünürlük eklemiş olacaksınız. Tıkladığınızda, yani şöyle tıklıyorsunuz. Görüntü ayarlarına girdiğinizde buraya geliyor. Gördüğünüz gibi 1656'ya 1080 geldi. Ben buraya ekledim çünkü görüntüyü. 1800'e 1080 eklemişim. O da burada gördüğünüz gibi 1800'e 1080 ve 1080'e 1080 eklemişim. O da buraya geldi. Eğer bunları oynamak istiyorsanız oyuna girmeden önce bunu seçiyorsunuz. Oyuna girdiğinizde oyununuz 4.3 oluyor arkadaşlar. Bu da yeni sezonda nasıl 4.3 yapılır videosu olsun. Eğer siz de hani bilmeyenler varsa arkadaşlarınıza vesaire gönderebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve işinize yaramıştır. Lütfen beğenmişsiniz ve işinize yaradıysa arkadaşlar bir beğeni bırakmayı unutmayın. Yeniseniz de kanala abone olup bildirimleri açabilir ve içerik üreticisi kodu xpeaw'dan benim markette destekleyebilirsiniz herhangi bir şey satın almadan önce. Bu şekildeydi. Hepsi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.